Canın Penceresinden herkese saygılar, sevgiler. Bu videoda yaklaşık yüz bin lira civarı fiyatlarla satın alabileceğimiz dizel ve otomatik şanzımanlı otomobillere değineceğiz. Biz modelleri markalarının alfabetik isimlerine göre sıraladık. Ayrıca olumlu, olumsuz yönlerine değinmeye çalıştık. Siz kendiniz için en uygun modelleri sıralayabilirsiniz. İlk markamız Alfa Romeo. Alfa'nın yüz bin lira civarında satın alınabilecek en iyi modeli yüz elli dokuz ki şunu hatırlatmakta fayda var. yüz bin liralık bir bütçe Alfa yüz elli dokuzlar için bir başlangıç bütçesi. Model yaşı genç, temiz, önemli bir kazaya karışmamış düşük kilometreli olanlarının fiyatları yüz elli bin liraların üzerine bile çıkabiliyor. yüz elli dokuzun avantajlarının başında karizmatik tasarımı, sürüş dinamikleri ve markanın bir ruha sahip olması var. Ayrıca donanımları bütçede satılan diğer otomobillerin üzerinde. Olumsuz yönleri ise servis ve yedek parça olarak avantajlı bir marka değil. İkinci elde çok ilgi görmüyor. Birçok otomobilde bulunmayan kendine özgü gelişmiş süspansiyon sistemi ülkemiz yollarında sorunlar çıkartıp cebinizi bir hayli yakabiliyor. Üstelik yüksek hızlarda keyifle virajları dönerken rüzgar sesine de maruz kalabiliyorsunuz. Bunların yanında armalarındaki haç işareti ve Visconti yılanı belirli bir kesimce sevilirken daha büyük bir kesimce pek sevilmiyor. Sonuçta avantajları olan bir otomobil. Fakat ekonomik mantıkla işin içine girince artılarını eksilerini iyi değerlendirmenizi tavsiye ederiz. Audi'ye geçtiğimizde yüz bin liralık bir bütçe için karşımıza iki model çıkıyor. A dört ve A altı. A dörtte B yedi kasa yani iki bin dört iki bin yedi arası modellerle karşılaşabiliriz. Modelde bir nokta dokuz ve iki litrelik dizel motorlar var. Güçleri ise yüz on beş beygir ile yüz yetmiş beygir arasında değişiyor. Bizim tavsiyemiz iki litrelik dizel motorlar. Şanzıman ise ilk olarak bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Porsche dokuz yüz altmış dokuzda kullanılan Tiptronic şanzımanın geliştirilmiş versiyonu. İkinci Audi modeli A altı. A sekizler kadar amiral gemisi olmasa da oturaklı, heybetli, güvenli. Ayrıca sağlamlık, konfor, kalite olarak da kendini ispat etmiş bir model. Bu bütçelerde dizel otomatik A altıların bin dokuz yüz doksan sekiz iki bin bir model arası olanlarını bulabilirsiniz. Her iki modelin avantajları işçilik ve malzeme kalitelerinin yüksek olması, güvenli otomobiller olmaları ve bu bütçelerde satılan diğer dizel otomatiklere nazaran iyi performans sunabilen motor modifikasyonlarına sahip olmaları. Modellerin ortak olumsuz yönü yedek parça fiyatları pahalı. Ayrıca yaşlanmış olmalarından dolayı sorun çıkartma risklerinin yüksek olması ve ikinci eldeki satış sürelerinin hızlı olmaması. Sıradaki markamız yine bir Alman olan B M W. Markada üç serisi E kırk altı kasa ve beş serisi E otuz dokuz kasa dizel otomatik model bulmak mümkün. Her iki modelde de kullanılan otomatik şanzımanlar sağlam şanzımanlardan biri ve manueller kadar yan yana izin vermedikleri için otomatik şanzımanlı bu B M W'lerin diferansiyelleri daha sağlam olabiliyor.
iki buçuk litrelik üç serisi E kırk altı kasa ülkemiz piyasalarında bulmak çok mümkün değil. Genellikle yüz otuz altı beygir iki litrelik, az da olsa yüz seksen dört beygir üç litrelik dizel motorlu modelleri bulmak mümkün. Her iki motor da B M W'nin yüksek devir çevirebilen motorlarından değil. Fakat rakiplerinden daha iyi performans sunuyorlar ve B M W ruhunu oldukça yansıtıyorlar. Özellikle üç litrelik dizel motorlu modeller. B M W alırsanız öncelikle sürüş keyfi, kalite, otomobilin verdiği genel hissiyat sizi fazlasıyla memnun edecektir. Öte taraftan arıza çıkarttıklarındaki özellikle sıkça karşılaşılan sensör arızaları, onun dışında genel bakım ve olası kazalarda meydana gelebilecek tamir ve yenileme masrafları haklı olarak gözünüzü korkutabilir. Biz her otomobil severin B M W'nin keyfini yaşamasını isteriz. Fakat kıt kaynaklarla yapılan birikimlerimizin tamamını kullanarak satın alacağımız bir B M W bize keyiften çok çile yaşatabilir. Chevrolet, Avrupa ve ülkemiz pazarından çıkmış olan bir G M markası. Tabi bu pazardan çıkış markanın ikinci eldeki modellerini olumsuz etkiledi. Chevrolet'in yedek parça tedarik garantisi Opel'de ve bunun süresi iki yıl sonra sona erecek. Öte taraftan Opel'in de P S A'ya satılmış olması kimilerimizin endişelerini artırabilir. Fakat şöyle bir gerçek var. Ülkemiz yan sanayi parça üretiminde oldukça iyi bir konumda. Bu yüzden yedek parça temininde sorun olabileceğini düşünmüyoruz. Bu bütçelerde iki litrelik dizel motora sahip otomatik şanzımanlı iki bin sekiz iki bin on bir model arası Epica bulabilirsiniz. Epica'lardaki dizel motor yüz elli beygir gücünde. Oturaklı ve donanımlı bir Chevrolet modeli olsa da piyasada çok fazla bulunmadıklarından Epica'yı şiddetle tavsiye edemiyoruz. Yine yüz binli bütçelerde iki litre dizel ve yüz altmış üç beygirlik otomatik Cruze'lar da denk gelebilir. Hem fiyatı hem de genel durumu çok iyi olmadığı sürece Cruze da şiddetle tavsiye edip önerebileceğimiz modeller arasında olmasa da size alternatif olabilecek daha fazla satmış olan Chevrolet'lerden. Ayrıca Cruze'lar kullanıcıları tarafından oldukça sevilmekte. Citroen'e geçtiğimizde C üç, C dört, C beş gibi modeller ile bu modellerin bazılarının yarı M P one'ları karşımıza çıkabiliyor. Her üç model de videomuzun bu kısmına kadar değindiğimiz otomobillerden biraz daha fazla önerebileceğimiz modeller, çünkü ekonomik verimlilik olarak daha iyiler. Bu bütçelerde ikinci nesil iki bin on iki bin on bir model dizel otomatik C üç satın alabilirsiniz. Bu model daha çok ailenizin ikinci arabası gibi. C dört ise aslında teknolojisiyle döneminin biraz üzerinde. Fakat özellikle elektronik aksamda çıkarttığı sorunları kulağımıza çok fazla geliyor. Bu yüzden biraz daha temkinli yaklaşıyoruz. C beşe geldiğimizde bizce sınıfında kesinlikle değerlendirilmesi gereken otomobillerden biri. Tüm Citroen modelleri gibi sınıfına ve satıldıkları fiyatlarda yer alan diğer otomobillere nazaran daha iyi donanımlar barındırıyorlar. C beşlerin tasarımı, heybeti, konforu, süspansiyonu, yol tutuşu, güvenlik sistemleri gayet yeterli. Bir de bir nokta altı litrelik E H D I motor oldukça ekonomik. C beşin fiyatı göz önünde bulundurulup B altı, B yedi kasa Passat gibi rakipleriyle kıyaslandığında temizi denk geldiğinde değerlendirilmesi gereken bir otomobil. Citroen kullanıcılarının hoşlarına gitmeyen ilk noktası kullanması zor olan sert kornaları.
Daha da önemlisi ise iki yüz elli üç yüz bin kilometreyi devirmiş bir Citroen alırken oldukça dikkat etmek gerekir. yüz bine dizel otomatik dediğimizde Fiat üç modeliyle karşımıza çıkıyor. Bunlardan ilki piyasada daha az ilgi gören fakat sayacağımız modeller içerisinde en iyisi olan Bravo. Bu bütçelerde on yaş civarı yüz yirmi beygirlik bir nokta altı litrelik multijet dizel motora sahip yarı otomatik şanzımanlı bir Bravo bulmak mümkün. İkinci modelimiz Linea. bir nokta üç multijet motorlu yarı otomatik şanzımanlı Linea'ları yüz bin gibi bütçelerle bulmanız yine mümkün. Linea ile ilgili en detaylı YouTube videolarından birisini ikinci el Linea alınır mı videomuzda bulabilirsiniz. Üçüncü Fiat modeli ise Punto. Otomatik Punto'larda bir nokta üç litrelik multijet dizel motorlar bulunuyor. Ve model yıllarına göre değişse de ağırlıklı olarak bu motorlar doksan beygirlik modifikasyona sahip. Fiat'ın multijet motorlarının sağlam olduklarını söyleyebiliriz. Karşınıza çıkabilecek olası problemleri ise enjektörden kaynaklı sorunlar olabiliyor. Dualitik şanzıman olarak da adlandırılan yarı otomatik şanzımanlarının ise aynı sağlamlıkta olduğunu düşünmüyoruz. Aslında sadece Fiat'a özgü değil, neredeyse tüm markalarda kullanılan yarı otomatik şanzımanlar diğer otomatik şanzıman çeşitlerine göre daha fazla arıza veriyor ve otomatik şanzımanların tamir ve bakım ücretleri bir hayli yüksek olabiliyor. Ayrıca her Anadolu şehrinde işin ehli otomatik şanzıman ustası da bulmak mümkün olmayabiliyor. Öte taraftan güvenlik, işçilik ve malzeme kaliteleri çok iyi olmayan Fiat modelleri yedek parça fiyatları, yedek parça temini ve usta bulma gibi konularda, ayrıca ikinci el gibi konularda da sahiplerinin yüzlerine güldürüyor. Ford dizel otomatik olarak altı model ile karşımıza çıkıyor. Bunlardan ilki C-Max. Yaklaşık yüz bin liralık bir bütçe ile iki bin dört iki bin yedi model arası bir nokta altı litrelik dizel motora sahip C-Max'lardan satın alabilirsiniz. M P bir araçlar aileler için daha kullanışlı. Fakat ağırlık merkezlerinin otomobillere nazaran daha yüksek olması yol tutuşlarını bir adım geride bırakıyor. Alacağınız on beş yaş civarı Ford modellerinde tercih etme şansınız var ise Gia donanımlara yönelmelisiniz çünkü onlar daha dolular. iki bin beş iki bin altı model dizel otomatik Fiesta'lar bir nokta dört litrelik motorlara sahip. Bu model piyasada çok fazla bulunmasa da yüz bine rahatlıkla satın alabilirsiniz. Fakat dikkat etmeniz gereken en önemli noktaları yarı otomatik şanzımanları. Focus bizim favori otomobillerimizden biri. Çünkü ülkemizin benimsediği servis, yedek parça, ikinci elde sorunu olmayan sağlam bir model. yüz bin liraya iki bin altı model Gia donanım bir otomatik Focus satın alabilirsiniz. Bulduğunuz bu model iki yüz bin kilometre civarında çok fazla yıpranmamış ve önemli bir kazaya karışmamış ise bizce kesinlikle değerlendirmelisiniz. Çünkü hem ekonomik olarak hem de konfor, güvenlik, yol tutuş olarak sizi memnun edecektir. Bir diğer Ford modeli ise Fusion. Ford genellikle iki bin beş iki bin yedi yılları arasında dizel otomatik rüzgarına katıldı ve Fiesta'ların yükseltilmiş versiyonu olan Fusion'ları da dizel otomatik kervanına eklediler.
Bir diğer Ford M P one'ı Galaxy. Ülkemiz pazarına yönelik olmadıkları için çok fazla bulmak mümkün değil. Ama yüz bin lira civarında iki bin üç iki bin dört model bir nokta dokuz litrelik dizel motorlu altı kişilik Ford Galaxy satın alabilirsiniz. Son değineceğimiz Ford modeli ise Ford'un D segmentindeki temsilcisi Mondeo. Bu bütçelerde iki bin altı model civarı iki litrelik dizel motora sahip G I A donanım otomatik bir Mondeo satın alabilirsiniz. Mondeo'larda genel olarak Ford'un avantajlarına sahip, ayrıca konforlu, güvenli, oturaklı. Fakat D segmenti otomobillerin birçoğu gibi yürütme giderlerinin fazlalıklarından dolayı ikinci elde daha az ilgi görüyorlar. Öte taraftan Mondeo'larda da elektronik sorunlar diğer Ford modellerine nazaran biraz daha fazla görülebiliyor. Dizel, otomatik ama biraz daha genç bir otomobil alayım derseniz on yaş civarı Hyundai Accent Era karşınıza çıkacaktır. Modelde kullanılan bir buçuk litrelik motorlardaki tavsiyemiz V G T, yani değişken geometrili yanma sistemine sahip olanları. Motorlarda hem dizelin titreşimi daha az hem de yüz on beygir gücünde. Accent'in hafif kasasına fazlasıyla yetiyor. Ayrıca modelde kullanılan tam otomatik şanzımanlar diğer otomatik şanzımanlardan daha az başınızı ağrıtıyor. Daha da genç bir Accent satın almak isterseniz yüz bin liraya Blue versiyonlarından da bulabilirsiniz. Accent Blue'larda bir nokta altı litrelik dizel motorlar var. Accent'ler genel olarak ekonomik olarak verimliler ve başınızı çok fazla ağrıtmıyorlar. Fakat yalıtım, frenleme ve yol tutuş konusunda çok başarılı değiller. Bu bütçelerdeki bir diğer dizel otomatik model bir hatchback. iki bin on model civarı eski kasa Hyundai i otuz. Çok temiz örnekleri olmasa da idare eder nitelikte bir i otuz size bir Hyundai alternatifi olabilir. Daha oturaklı, daha konforlu ve daha lüks bir Hyundai istiyorsanız karşınıza çıkacak olan modelleri ise iki bin beş iki bin dokuz model arası iki litre dizel motorlu H-matik şanzımanlı bir Sonata olabilir. H-matik şanzıman hem otomatik hem de manuel kullanıma olanak sağlayan, aslında yarı otomatik denebilecek bir şanzıman. Fakat B segmentinde kullanılan yarı otomatik şanzımanlar kadar fazla sorun çıkartmıyorlar. Kia Carens ya da M P one'ı olan Carnival modelleri tek tük bulunan modeller. Fakat bunların ikinci eldeki yerleri çok iyi olmadığından biraz daha fazla ilgi gören Kia modeli Ceed'e değinelim. Bu bütçede birinci nesil makyajlı kasa on yaş civarı bir Ceed satın alabilirsiniz. Kia kullanıp da memnun olmayan çok fazla kişi yoktur. Kia kullanıcıları genellikle otomobillerini sevmektedir. Kia ile Hyundai arasındaki ilişki daha çok Volkswagen ile Audi arasındaki ilişkiye benziyor. Ceed'lerde bir buçuk litre yüz on beş beygirlik sağlam bir dizel motor kullanılıyor. Kia'lar geçmiş yıllarda çok fazla bilinmiyorlardı ve bu sebepten dolayı ikinci elde daha makul fiyatlara satılabiliyordu. İşte bu dönemler Kia modellerini daha fazla önerebilirdik. Fakat zamanla Kia'nın popülaritesi daha fazla arttı ve ikinci eldeki fiyatları da arttı. Bu sebepten dolayı artık eskisi kadar Kia'yı öneremiyoruz. Çünkü sitlerde artık rakibi olan ve sınıfında daha fazla ilgi gören Golf, Auris, Astra fiyatlarına satılabiliyor. Mercedes marka olarak en sevdiğimiz marka olsa da videomuzda çok fazla öneremeyeceğiz. Çünkü bu bütçelerde çok temiz dizel otomatik W yüz yirmi dört kasa Mercedes satın alabilirsiniz. Fakat yirmi beş yaşını geçmiş metal yorgunluğu başlamış olan bir otomobil almak ekonomik açıdan çok mantıklı değil. Üstelik bu otomobil bizce bugüne kadar üretilmiş olan en dayanıklı, en sağlam ve en sorunsuz otomobil olsa da, yani bu otomobili ayağınızı yerden kesmesi için almamalısınız. Bu otomobili otomobile olan tutkunuzdan dolayı almalısınız ki umduğunuzu bulabilirsiniz. Diğer bir Mercedes alternatifi de bin dokuz yüz doksan beş model civarı birinci nesil C serisi olabilir. Biliyoruz ki Mercedes listemizdeki en iyi marka. Birçok avantajı var. Fakat bu bütçelerde yaşlı otomobillerin alınması ekonomik açıdan mantıklı değil. Tabi Mercedes'i kötülemek gibi bir niyetimiz yok. Karşılarında önümüzü ilikleyebiliriz. En basit övgü ise her ne kadar yaşlı olurlarsa olsunlar onlar efsane, klasik ve her zaman ikinci elde değerliler. Bu arada W iki yüz on kasa E serisi dizel otomatik Mercedesler de bu bütçede tek tük de olsa denk gelebilecek otomobillerden biri. yüz binlik dizel otomatik Opel'lere baktığımızda Astra, Corsa, Vectra, Meriva ve Zafira karşımıza çıkabiliyor. Hepsi için söyleyeceğimiz ilk nokta motorları ile ilgili. Eski teknoloji D T I dizel motorları çok fazla öneremiyoruz. Çünkü bunlar Common Rail dizel olan yeni teknolojiye sahip değil ve onlar kadar verimli ve ekonomik de değil. Ayrıca kış aylarında kronikleşen problemler de çıkartabiliyorlar. Otomatik şanzımanda ise Opel'lerde kullanılan yarı otomatik şanzımanlar diğer markalara nazaran daha fazla sorun çıkartabiliyor. Opel iyi arabadır. İşçilik ve malzeme kaliteleri, yalıtımları, tasarımları, güvenlikleri, donanımları sizi memnun eder. Fakat eski teknoloji dizel ve yarı otomatik şanzımana özellikle dikkat etmelisiniz. Piyasada en fazla olan dizel otomatik Opel modeli H kasa Astra. Bu bütçelerde bulunabilecek bir nokta üç doksan beygir on iki on üç yaş civarı Opel Astra Opel'in en mantıklı alternatifi. Corsa'larda ise hem C kasa hem de D kasa karşımıza çıkabilir. Fakat iki bin beş model Opel Corsa'ya yüz bin lira verilir mi sorusuna evet diyemiyoruz. Bu yüzden Corsa'larda D kasalar biraz daha ön plana çıkıyor. Vectra C'lerde iki dizel motor alternatifi piyasada bulunuyor. Bunlardan ilki iki nokta iki litrelik eski teknoloji ve bizim çok fazla tavsiye etmediğimiz motor. Diğeri ise bir nokta dokuz litrelik Common Rail dizel motor. Bu motora sahip piyasa modellerinin mevcut yüksek kilometrelerini göz önünde bulundurduğumuzda çok fazla tavsiye ettiğimizi söyleyemiyoruz.
Opel'in M P one'ı, Zafira'nın dizel otomatiği ise Vectra'larla aynı motora sahip ve bu bütçelerde on üç on dört yaşındaki modellerini bulabiliyorsunuz. Peugeot'a geçtiğimizde bu bütçelerde karşımıza çıkabilecek tek tük iki yüz sekiz ve altı yüz yediye değinmeyeceğiz. Peugeot'da daha çok üç yüz sekiz ve dört yüz yedi modelleri karşımıza çıkıyor. Bu bütçelerde yüz on yüz on iki beygirlik bir nokta altı litrelik dizel motora sahip direksiyondan vitesli bir üç yüz sekiz satın alabilirsiniz. Selefi üç yüz yedideki kronik sorunların birçoğu çözülmüş olsa da genel olarak üç yüz sekize de şüpheyle yaklaşılıyor. üç yüz sekizlerin donanım seviyeleri rakiplerinden bir derece daha iyi. Fakat alt takım sorunları, cam fitilleri ve deri kaplama deformasyonları sıkça görülüyor. Cam açma kapama düğmeleri ve ön kol dayamaları çok dayanıklı değil. Şehir içerisinde altı altı buçuk litre civarında tüketimi olan üç yüz sekizlerin yol tutuşları ve sürüş hissiyatları oldukça başarılı. dört yüz yedinin beğenilen bir tasarımı var. Genişlik olarak olmasa da uzunluk olarak heybetliler. Ve bu bütçelerde iki bin beş iki bin yedi model aralığında dört yüz yedi dizel otomatik bulmanız mümkün. iki litre yüz otuz altı beygirlik motor bu model için daha uygun. Şehir içerisinde yedi yedi buçuk litre seviyelerinde yakıt tüketse de performansları yeterli. Modelin dört yüz yedi litrelik bagaj hacmi bize göre biraz düşük ve silindir hacminden dolayı model yılına göre yıllık vergisi bin liranın üzerine çıkabiliyor. Dizel, otomatik Laguna üç piyasada tek tük bulunuyor. Laguna severseniz bu bütçelerde iki bin dokuz model civarı yüz elli beygir iki litrelik dizel motora sahip Laguna üç bulabilirsiniz. Renault'un piyasada bulunan üç modeli Clio, Fluence ve Megane. Clio ile başlayacak olursak yüz bin liraya iki bin on iki bin on iki model arası bir buçuk litrelik dizel motora sahip otomatik Clio üç satın alabilirsiniz. Clio'nun en büyük avantajları kullanışlı, ekonomik, çok fazla sorun çıkartmayan, parçası bol ve parçası makul fiyatlı olması. Tabi bu avantajlar ile ikinci elde de oldukça ilgi görmekte. En büyük dezavantajı yarı otomatik şanzımanları. Maalesef sıkça arızalanabiliyor ve yenileme maliyetleri altı yedi bin liradan aşağı olmayabiliyor. Bu bütçelerde bir buçuk litre dizel otomatik Megane iki bulmak kolay. on dört on beş yaşındaki Megane yüz bin lira eder mi diye soracak olursanız buna yorumda siz cevap vermelisiniz. Megane ikilerin şanzımanları sorunlu otomatik şanzımanlardan değil, motor olarak da oldukça iyiler. İkinci elde, serviste, yedek parçada sizi yormuyorlar. Fakat elektronik arızaları başınıza bela olabiliyor. Fluence ise bizce Megane ikilerden daha avantajlı. Çünkü bu bütçelerde daha genç Fluence satın almanız mümkün ve daha mantıklı. Hatta şansınız yaver giderse belki biraz hasar kaydı olan makyajlı kasa dizel otomatik bir Fluence da satın alabilirsiniz. Artı eksi yönünden Renault standartlarında olan Fluence özellikle yüz otuz kilometre hızın üzerinde çok fazla güven vermiyor. Bu bütçelerde çok fazla modeli olmadığından hızlıca Skoda'ya değinelim. İlk alternatif ikinci nesil bir nokta dokuz litrelik dizel motorlu Octavia. Aslında plastik olsa da yer yer kullanılmış ahşap görünümlü malzeme Octavia'nın kalite hissini arttırıyor.
bir nokta dokuz litrelik dizel motor eski de olsa sağlam bir motor. Octavia alacaksanız kilometresine ve özellikle motor durumuna dikkat etmelisiniz. Diğer Skoda modeli Superb bizce daha ön planda. Eğer iki buçuk litrelik dizel motora sahip Superb alacaksanız muhtemelen karşınıza iki bin üç iki bin dört modelleri çıkacaktır. bir nokta dokuz litrelik dizel motor seçenekli modellere bakarsanız iki bin yedi hatta iki bin sekiz modele kadar çıkabilirsiniz. Superb kalite olarak kuzeni Passat ayarında ve hacimsel olarak Passat'tan avantajlı olduğu birçok nokta var. Fakat marka değerliliği olarak Passat'ın gerisinde. Toyota'ya geçtiğimizde ilk değineceğimiz model Auris. yüz bin lira ile iki bin yedi iki bin dokuz model arası orta temizlikte bir nokta dört litrelik dizel motorlu Auris bulabilirsiniz. Auris'teki elegant donanım tavsiyemiz. doksan beygir de ayağınızı yerden kesmeye yetebilir. B segmenti Corolla modeli ise Yaris. Hem otomatik hem de dizel olunca özellikle hanımların gözdesi olmuş durumda ve bu yüzden piyasada çok fazla ilgi görüyorlar. Bu bütçelerde iki bin dokuz modele kadar dizel otomatik Yaris satın alabilirsiniz. Dünyanın en çok satan otomobili Corolla'da iki farklı kasa ile karşılaşabilirsiniz. Biraz yıpranmış ve daha yüksek kilometreli E yüz kırk kodlu onuncu nesil ya da daha temiz fakat daha yaşlı olan E yüz yirmi kodlu dokuzuncu nesil Toyota Corolla satın alabilirsiniz. Bahsettiğimiz tüm Toyota modelleri sade fakat sağlam, çok fazla sorun çıkartmayan, bayi servis ağı gelişmiş, ikinci elde oldukça ilgi gören modeller. Yetkili servis yedek parça fiyatları rakiplerinden, özellikle yerli otomobillerden daha yüksek ve yalıtım konusunda çok iyi değiller. bir nokta dört litrelik dizel motorlarının genel olarak sağlam olduklarını söyleyebilsek de yağ eksiltme sorunları olabilen bir motor. Bu yüzden bu duruma dikkat etmekte fayda var. Volkswagen'e geçtiğimizde ilk modeli Polo. Piyasada belki daha yüksek fiyatlar talep edilse de bu bütçelerde idare eder nitelikte iki bin on model civarı dizel otomatik Polo bulursanız değerlendirmelisiniz. Hele hele ağır hasar kaydı ve ciddi bir kazası yok ise tek endişelenmeniz gereken noktası şanzımanları. Üstelik bir nokta altı litrelik T D I motor oldukça başarılı bir motor. Piyasada bir önceki kasayı bulmanız daha kolay olabilir. Fakat yüz bin liralık bir bütçeyle biz ısrarla beşinci nesil arayın deriz. iki bin bir iki bin üç arası Bora'lar bu bütçe için çok iyi bir alternatif olmasa da piyasada bir nokta dokuz T D I motorlu modelleri olduğunu hatırlatalım. Golf ile ilgili görüşümüz Bora ile aynı. Bu bütçelerde dördüncü nesil Golf'lerden satın alabilirsiniz. Fakat piyasada nadir de olsa iki litrelik dizel motora sahip Golf beş almak daha mantıklı. Golf'ler içerisinde en az ilgi gören beşinci nesil olsa da beşinci nesilde de Golf ruhu yaşatılıyor.
Bora'yı öncelikle tavsiye etmemiştik. Çünkü bu bütçelerde Jetta'lar daha mantıklı. Hasar kaydı, kaza geçmişi, genel durumuna göre belki iki bin on modele kadar dizel otomatik Jetta bulmanız mümkün. Passat'a baktığımızda B beş ya da B beş buçuk kasa Passat bulmak zor değil. Fakat onun yerine önemli bir kazaya karışmamış olsa da yüksek bir miktarda hasar kaydı olan B altı kasayı tercih edebilirsiniz. Burada önemli olan bulduğunuz B altının sorunlu olmaması. Çünkü Passat B altı ile hem motor hem teknoloji hem de tasarım olarak önemli bir atılım yaptı. yüz kırk beygirlik dizel motorları ile bir buçuk tona yaklaşan ağırlıklarına rağmen iyi bir performans sunabiliyorlar. Alacağınız Passat Highline donanım olup şanzımanında sorun çıkartmazsa değmeyin keyfinize. Bu videodan bizden bu kadar. Umarım kendiniz için en uygun otomobili alıp güle güle sağlıkla kazasız belasız kullanırsınız. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.